Buyurun.
Tatlım, nasılsın? Ay uzun zaman oldu, iyi misin?
Buyurun Sevilay Hanım, çok müsait değilim. Bir şey mi oldu?
Yok, bir şey olduğu yok. Bu cumartesi babanın doğum günü ya. Biliyorsundur herhalde. İşte hep beraber ailecek bir kutlama yapalım istiyorum. Seni de davet ediyorum tatlım. Ama bak Yağmur'un haberi yok ha, sakın. Sana taşınmış herhalde. Şimdi baban görmek istemez onu, biliyorsun böyle malum sebepler. Ama senin yerin ayrı Devin. Hem bak gelirsen konuşacak şeylerimiz olur. Biliyorsun çok tatsız ayrılmıştık. Ay ama çok ağır laflar etmiştin Devin. Çok ağır laflar etmiştin. Hem bak gelirsen belki babandan özür dilemek falan da istersin. Ha?
Özür dilemek mi dediniz siz?
Evet. Alo. Alo, sesim mi kesildi? Alo.
Aa, yok yani siz şimdi benim babamın doğum gününe gelmemi istiyorsunuz. Hem belki de özür dilerim diye, doğru mu?
Doğru. Yani Can'la da yakınlaşırsınız. Fena mı olur biliyorsunuz ben nefret ediyorum böyle tatsızlıklardan. Gelmez misin?
Gelirim.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
O zaman seni böyle cumartesi 4 gibi bekliyoruz, tamam mı?
Görüşürüz.
Devin, baban golfe merak saldı bu aralar. Hani böyle hediye almayı falan düşünürsen ayakkabı, çanta falan alabilirsin tatlım, tamam mı?
Görüşürüz Sevilay Hanım.
Görüşürüz.
Kimle konuştun Sevilay?
Annem tatlım sana selamı var. Al bakalım Cancığım.
Sağ olsun. Sen neye bakıyorsun deminden beri?
Ya baba bıraksana ya.
Ha? Ha bir dur dur, neye bakıyorsun sen?
Ya baba bırak ya.
Ha, tamam hadi hadi tamam.
Sakın ha yavaşlama, tutturduk bir
Hop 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 hop.
Düz doğaçlama, baldan tatlı karma.
Alır mıydınız efendim?
Alırım tabii.
Yakala bir yere gidiyorsun da sakın ha oynatma. Kalbimizi böyle büyüte büyüte severiz aslında.
Pardon, geliyorum.
Uf çok korkuyorsun, göremiyorsun
Caner kardeşim sen bizi hiç boşlamıyorsun bugün, tamam?
Baş üstüne aslan baba.
Her zaman getiriyorsun içki. Var mı orada, kaldı mı? Ver bakalım onu.
Ya da acıma, her olasılığa talibim.
Neyin var senin?
Hiç ayakkabı ayağımı sıkıyor biraz.
Çıkar o zaman.
Daha o kadar içmedim.
Ayakkabı ayağını sıkıyor. Senin canını kim sıkıyor?
Sevilay, babamın güzeller güzeli karısı.
Ne olmuş onun?
İşte cumartesi akşamüstü babanın doğum gününü kutlayacağız bizim evde tatlım. Seni de bekliyorum tatlım. Hem belki gelmişken özür dilemek istersin tatlım. Gibi neşe verici şeyler.
Sen. Senden bir de özür bekliyorlar. Daha çok beklerler. Kim bilir ne demişsindir onlara.
Aman ne diyeceğim, bu evi siz de içindeyken yakarım demişimdir alt tarafı o kadar.
Ya ulan ben de bir şey dedin zannettim.
Ha bir de haspam doğum günü hediyesi bekliyor. Babam merak sarmış da yeni golfe. Ya çanta alabilirmişim ya da ayakkabı.
Sonuç itibariyle ne dedin?
Ne diyeceğim? Tabii ki geliyorum dedim. Sence ben bu fırsatı kaçırır mıyım?
Cumartesi günü mü gidiyoruz o zaman?
Gidiyoruz derken?
Sence ben bu fırsatı kaçırır mıyım? Sen bize geldin yemek yemedin mi? Bizde iade-i ziyaret sünnettir.
Ay aman Aslan ne olursun ya. Hiç beni o halde görmeni istemem.
Emin ol seni her halini görmek isterim. Hem belki yanında olmamı istersin. Sen ne diyecektin bana?
Hiç.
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 Nasıl seni daha iyi yapabilirim?
Bilmem.